Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Selamun aleyküm. Arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Size güzeller güzeli şöyle kar topu, yeni aldığım bir kar topu ipimizden, şöyle kristal bir ipimizden size yelek modeli yapabileceğiniz, çok şahane yazlık yelek yapabileceğiniz bir model hazırladım. İnşallah beğenirsiniz modelimi. Ben şu ipimi kaldırıyorum. Hazırsanız modelime başlayacağım. Şöyle aşağı koydum ipimi. Şöyle ipimden aldım. Bak, ipim normal orta kalınlıkta bir ip. Şu kalınlığı. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Allah'ım bize kolaylık versin inşallah. Size de iyi seyirler diliyorum. Şöyle ilmeklerimi hemen yapıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Desteklerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Kim yorum yapıyorsa ben de gidiyorum, yorumları sonuna kadar izliyorum. Şöyle ilmeklerimi zincir olarak çekiyorum. Şöyle fazla bir ilmek yapmayacağım model için. Şöyle 3 tanesini geri sayıyorum. 1 2 3 ilmeğimi geri sayıp trabzan. Şöyle üst kısma bir sıra trabzan gidelim. Zincirlerimize hep bir tane bata bata tek tek şöyle gidelim. Şöyle pardon değdim. Şöyle ilmeklerimi yapıyorum, yani trabzanlarımı şöyle sıra sonuna kadar gelelim. Şöyle ilmeklerim sıra sonuna kadar ördüm trabzanımı. Şurada 22 tane trabzanım var. Şöyle 22 trabzan şu kadar. 2 3 zincir. Ben sayı vermiyorum. Siz modelden ayarlayın. Şöyle bir trabzan değil, ikinci trabzanıma bir trabzan. Öyle iki tane trabzan yaptık. Bunu kenar trabzan olarak sayacağız. Bir zincir çekiyorum. 1 2 3 4, dördüncü trabzanıma bir şöyle bak. Bir zincir çektim, bir mil başı doladım. Şöyle birlikte 2 3, tekrar 2 zincir, Tuttum. 2 zincir çektim, bir trabzan yaptım, tuttum. Bir trabzan tuttum. Şöyle. 4 4 oldu. 5. Şöyle trabzanlarımı hepsini tuttum. İlk öncekini bir tek kestim. 2 2 2 2 sıra sonuna kadar şöyle bir tane modelimi yaptım. Bir zincir çekiyorum. Sık iğne 1 2 3 4. Şöyle 4 tane sık iğne yaptım. Bir zincir çekeceğim. Şöyle bir zincir çektim. 1 2 3. Şöyle 1 2 3 dördüncüye 2 3 şöyle. Bir zincir, 4 trabzan atlıyoruz. 1 2 3 dördüncüye 1 2 3 2 zincir, şöyle ikisini bir örüp tutuyorum. Şöyle ikisini bir örüyorum, tutuyorum. İkisini bir örüp tutuyorum. İkisini bir örüp şöyle tutuyorum arkadaşlar. 4 oldu. Şunla 5 olacak. İlk öndekini 1 2 2, yani şunla 2 oluyor. 2 2 son. Bir zincir çekiyorum. Sık iğne aralara. 2 3 4. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. 1 2 3 4. Şöyle 1 2 3. Şöyle iki tane modelimiz sığdı. Tekrar trabzan yapıyorum şuraya. 1 2. Kenar trabzanımızda aynı işlem uyguluyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Modelimin ikinci sırasındayım. 2 şöyle 1 2.
1 2 3 1 2 3 4 4 zincir çekiyorum. Şu tepe kısma bir tane batıyorum. 1 2 3 4. Şöyle. Tığım da bu arada söylemeyi unuttuğum için her zaman elimin alıştığı bir tığ. Şurada 4 zincir çektim. 1 2 3. Bak 4 zincirin üstüne şöyle şuraya 1 2 3 4. Şuraya tam tepeye sık iğne. 1 2 3 4. Devam ediyoruz trabzana. 2 3. Şöyle 1 2 3. Şuraya bir tane daha yapıyorum. Böyle. Döneyim. Trabzanımı yaptım, döndüm. Şuraya 1 2 3 zincir çekiyorum. Şöyle 1 2 3. Bir zincir şuraya batıyorum. 1 2 3. 2 zincir. Şöyle 1 2 3 4 5. Tek bir tane kesiyorum. İkili, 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 son. Zincir bir tane. 1 sık iğne, 2 3 4. Şöyle 4 tane oldu. Bir zincir. 1 2 3 sefer de çekiyorum. 1 1 2 3. Şurada tam denk geldi. Şuraya da 3 zincir çekeceğim. Şu karşıya 3 zincir çektim. Şuraya da 1 çektim, 2 3 zincir çekip trabzanla bitiriyorum.
Kenar trabzanımız bu. Bak modelimiz çok şahane oldu. Göstereyim. Modelimin tekrar kuruluşunu göstereceğim. Bir zincir çektim. Tekrar şu taban kısmı şura bir oldu. Şimdi şuralar iki tane olacak. Bir zincir çektim. Şuraya 1 2 3 2 zincir, pardon yanlış. Öncekini yanlış yaptım hanımlar. Şimdi 3 zincir çektim. Aynı şöyle 3 zincir çektim şuraya. 1 2 3 şöyle 1 2 3 4 zincir şu tepeye. Sevgili takipçilerim, yanlış yapmışım. Söktüm tabii ki, özür dilerim. Şuraya hemen model kuracaktım. 3 zincir çektim. 4 de bura çektim. 2 3 4 zincir bura çekip aynı üstüne trabzanın üstüne bir trabzan yaptım. 1 2 3. Şimdi bu modelimin, yani bunun üstüne kuracağız modeli. Şu kenar kısmı yapayım, geliyorum. Kenar trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Bak modelimiz böyle şahane güzel bir model. İkinci kuruluşunu, yani şu modeli kurduk, şunu da kurduk. Şimdi bir zincir çekip şu aynı yere 1 2 3 2 zincir buraya şöyle 1 2 3 4 5. Öncekini bir çektim. 2 2 2 2 bir son. Şöyle bir çekiyorum. 2 çekiyorum, pardon değiyorum. Şöyle 3 4 bir zincir tepeye batıyorum. 1 2 3 bir zincir hemen şöyle sarıyorum iki tane şey, yani pardon şöyle bir tane sardım. 3 seferde çekeceğim. 1 2 3.
Modelimiz böyle. İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Çok şahane bak. Bu tarafı E yüzü. Şöyle göstereyim uzaktan. Bu tarafı E yüzü. Şurası ters yüzü. Kamera arkasında ördüğüm modeli getireyim size bak. Şahane yazlık bir yelek modeli. Bu ipimde markası Gold. Tüysüz bir ip hanımlar ama modelin markasında koymuşum. Koton bir ipimiz. Çok şahane oluyor bu koton iplerden. Bak. Şahane güzeller güzeli bir modelimiz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum sevgili takipçilerim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı ve like'larınızı bizden esirgemeyin. Bizim öne çıkmamız için sevgili arkadaşlarım.